Arya Stark o elindeki ne bebeğim?
Dondurma.
Dondurma mı bu? Dondurma sezonunu açtınız mı? Kim aldı bu dondurmayı?
Anne.
Bu ne güzel dondurma ya. Sen mi seçtin bunu?
Hı hı.
Bu ne? Gökkuşağılı çat pat mı bu?
Hı hı.
Patlıyor mu ağızda?
Patlıyor.
Sen dondurmayı çok mu seviyorsun? Bir bana bak bakalım. Benimle ilgilen şekerim. Komodo ejderhası gibi böyle dilini çıkarma. Bir bak bakayım bana. Dur şu maskeni çıkartalım. Şimdi siz abayı okula bırakmaya mı gittiniz? Dönüşte bu dondurmayı kim aldı sana?
Anne.
Annem aldı. Mutlu musun?
Mutluyum.
Bu dondurma ne güzel Arya. Şey yapalım mı?
Açar. Ne?
Bu dondurmayı ben yiyeyim mi?
Hayır.
Sen mi yiyeceksin? Hani paylaşmak güzeldi.
Hı hı.
He, paylaş benimle bebeğim, ben babayım. He, olmaz mı şekerim?
Olmaz.
Neden bebeğim? Ben küstüm o zaman seninle, oynamıyorum, konuşmuyorum. Artık seninle muhatap olmuyorum bebeğim. Ben de gideyim şimdi birazdan markete. Kendime böyle bir tane yedili magnum alayım. Yedi gün boyunca yiyeyim. Olur mu şekerim?
Tamam.
Tamam diyorsun ha. Ama benim param yok. Param var mı senin?
Ya.
Bana borç ver ya kumbarandan. Şurada kumbaran var ya senin. Oradan borç verir misin bana?
Bilirim.
Aferin benim merhametli kızım. Seni çok seviyorum. Arya, sen bu dondurmayı ne zaman yalayacaksın? Şimdi yiyeceğim mi?
Hı hı.
Açayım mı dondurmanı?
Aç.
Dur bekle, açıyorum. Evet, dondurmayı açtım Arya. Bu ne güzel bu gökkuşağlıya yeşil var, pembe var, mavi var, sarı var. Bunu ben bir kere böyle yalayayım mı?
Hı hı.
Neden şekerim?
Hı hı.
Bir kere yalayayım ya. Bir kere böyle küçük böyle bir tane böyle minik minicik böyle bir ısırayım ya. Olmaz mı?
Hı hı.
Neden şekerim?
Hı hı.
Sen mi yiyeceksin? Hadi al bakalım o zaman. Artık ben seninle konuşmuyorum. Küstüm, tamam mı şekerim, ben gidiyorum. Moralim çok bozuk. İki bir ağrı kesici içeyim geleyim. Tansiyonum düştü. Seni çok seviyorum. Bir yalar mısın? Bir görsün bir arkadaşların. Allah'ım ısırıyor mu? Yalıyor mu? He? Terminatörüm benim. Alien'ım. Pratik. Kurgur kılıklı kızım benim. He? Misketim benim. Sen dondurmanı ye, tamam mı? Afiyet olsun. Arya Stark. Buradan son bir sözün var mı şekerim? Ne demek istersin?
Arıyor muyum?
Arkadaşlar abone mi olsunlar? Tamam. Sana afiyet olsun şekerim, tamam mı? Seni çok öpüyorum. Hoşça kal. Bay bay.